Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere BMW 530 ya da 2017 ve sonrasında yaşadığımız çok sık problemlerden bir tanesinden bahsedeceğiz. Araçlarda buji değişimini gerekli doğru periyotlarda yapılmadığı zaman buji gövdeden patlatıyor ve silindir arızası, tekleme arızası ya da eko modunda kullanma zorluğu yaşattırıyor. Bujinin normalde olması gereken durum bu. Yeni bujiden gösterelim istedik. Burada bir tırnak kalınlığı var ve bu tırnak kalınlığı iridium bujilerde ateşlemeyi sağlıyor. Aynı bujide ise bu durum artık gövdeden patlattığı için bu sabit. Hem gövdeden patlatmış, bu da doğru çalışma olanağı sağlamıyor. Bir diğer problem ise artık değiştirilmediğinden dolayı içeride ateşleme yapması gereken iridium tarafı komple erimiş. Normalde olması gereken durum bu. Sizlere tavsiyemiz araçlarınızın bujilerini doğru periyotlarda değiştirmesi tavsiye ediyoruz. Takip için teşekkürler. Bakimdayiz.com.